Ne?
Atatürk nerede?
Abla herhalde beyin ameliyatı olmuş. Geçmiş olsun.
Neden gelmedi?
Atatürk öldü.
Canım çok acıyor.
Neren acıyor?
Hemşire çağırayım mı?
Atatürk'ü çağır.
Atatürk'ü çağırsan da gelemez. Yalnız sen gidebilirdin. Ameliyattan kurtuldun. İnşallah başka ameliyatlarda kavuşursunuz. Yine de geçmiş olsun.
Şimdi ben burada zaten bir kişinin ölümünü isteyen ve böyle bir nasıl derler böyle bir garip bir tribe giren bir eleman görüyoruz burada bir, tamam mı? Bu birincisi. İkincisi burada baya baya bizim ülke yani Cumhuriyetimizin kurucusu ülkemizi yani belli bir şey olan o- yani sinirlendim şu an harbi konuşamıyorum yine bir şey oldum. Ben bunu ilk gördüğüm zaman da bir şey oldum. Şimdi ben buradan şöyle bir şekilde seslenmek istiyorum bizim Adalet Bakanımıza. Diamond M hakkında nasıl hızlı bir şekilde aksiyon aldınız? Ben burada da bu adam için aynı şekilde bir aksiyon alınmasını istiyorum öncelikle. Bu birincisi.